İmamoğlu adaylığını açıkladı. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu. Çünkü İmamoğlu demokratik bir adam. Ondan dolayı İmamoğlu diyorum ben. Erdoğan'ı gördük. Erdoğan'ı gördük 20 seneden beri. Millet perişan, aç, sefil, emekliye para yok, şuna yok, buna yok. Kendilerine var.
Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Erdoğan'ı seviyoruz abi.
Memnun muyuz?
Evet. Memnunuz ya. Hiç de acımdan ölmüyorum yani. Rahatça geziyorum, rahatça çalışıyorum. Ay hiç de ayıp değil. Niye ayıp? Hayırdır? Hiç de ayıp değil yani.
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu'nu bir deneyelim bir de. Erdoğan'dan bıktık ya.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu. Ya ben Erdoğancıyım ya.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu dürüst adam. Allah adamı.
Ulan İstanbul'u bitirdi. Daha ne?
Ben yalandan sen de maaşından. Hadi siktir git.
İstanbul'u bitirdi ya.
İmamoğlu ya. Erdoğan'ı bıktık galiba. 25 sene oldu yeter ya. Bıktık Erdoğan'dan.
İmamoğlu'na vermem ben zaten. İmamoğlu yanlış aday.
Kim olmalı?
CHP'den yanlış aday. Bence benim başkentimin başkanı olması.
Memnun musunuz Mansur Yavaş'ın?
Memnunuz, ne olacak? Bir zararını görmedik adamı. İmkan verirse daha da iyi olur yani diye düşünüyorum yani. Bu millete hizmet ediyor.
Teşekkür
Yani bir başkasına veya şahsına hizmet etmiyor ki Mansur Bey. Onu anlatmak istiyorum. Yoksa hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Hepimiz bu ülkenin insanıyız. Yoksa ben İmamoğlu yanlış aday.
Erdoğan mı İmamoğlu?
İmamoğlu. Neden?
Daha çok seviyoruz.
Ben de Erdoğan diyorum.
Aynen, ben yorum yapmak istemiyorum. Daha geniş ama İmamoğlu kesinlikle diyorum.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Kararsızım valla. Kararsızım.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
İşte.
Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Onu seviyoruz ondan dolayı.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Olsun yeter ya, değişelim ya. Aynı adam aynı adam ya. Bal yiyen baldan hoşlanır. İmamoğlu.
Neden?
Ben İstanbul'da yaşıyorum. O bizim eski belediye başkanımızdı. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Onun için merhabamız da vardı. Çok seviyorduk.
O yüzden. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
Çalışmalar çok iyi. Halka yardımı çok iyi. Lokantaları açıyor. Vatandaşlara yardım ediyor. Hanımlara süt, çocuklarına süt parası veriyor. Şey parası veriyor. Tamam biz Ankara'da yaşıyoruz ama İmamoğlu başarılı yani çalışmasıyla. Zaten Cumhurbaşkanı'nın da zaten büyük korkusu var herhalde. İmamoğlu olursa ne olacak? Karşısında duramayacak gibi gözüküyor zaten. İnşallah İmamoğlu kazanır. Ülkemize hayırlı olsun.
İnşallah. İnşallah.
Aday olacağını açıkladı İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı.
Açıkladı mı?
Evet, bugün resmi olarak açıkladı.
İnşallah o gelir. Artık başımızdaki gitsin, bıktık. Bıktık artık.
İmamoğlu. Aday olacağını açıkladı.
İmamoğlu.
Allah göstermesin.
Hadi işine bak.
Hadi işine bak.
Siz neden İmamoğlu diyorsunuz?
İmamoğlu ya da Mansur Yavaş. İkisinden biri. Yani baştakinden bıktık artık. Şu halimize bak.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Dilenmeye kaldık. Dileneceğiz artık neredeyse. Vallahi dileneceğiz. Bir insan şurada markete girip bir eline bir kilo bir şey alıp evine gidemez oldu. Yalan mı? Gitsin artık, nalet olsun. Gitsin defol.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
Memleket için hayırlısı o da onun bizce hayırlısı.
Ekrem İmamoğlu, çünkü Türkiye'ye yeni bir rüzgar lazım. <clears throat> Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan 22 senedir devletin en üst tepesinde yönetti. Yönettiği de ortada. TÜSİAD Başkanı gözaltına alınıyor. Ekrem İmamoğlu bu memlekete <clears throat> 21. yüzyılda yeni bir rüzgar yaratacak. Ekrem İmamoğlu halkın arasında geldi. <clears throat> 10 seneye yakındır. Bizzat yatırımlarla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış. Vizyonu var. Yani Türkiye için çok büyük bir şanstır. İnşallah seçilir. Mevcut Cumhurbaşkanı'nın devri kapanmıştır. Ama bunu anlamayanlar var. Yani onlar <clears throat> bir Cumhurbaşkanı'nda heyecan lazım. Yapacağı şeyleri lazım. Bak <clears throat> yarın öbür gün AK Parti kongreye gidiyor. Milletin önüne koyacağı yeni hiçbir şey yok. Ondan sonra <clears throat> alan memnun, satan memnun. Böyle bir şey yürümez. Millet perişan. 20 yılın sonunda Türkiye'nin geldiği duruma bak. Millet <clears throat> emeklisi perişan, aileleri perişan. Ondan sonra <clears throat> dilenci gibi dışarıdan borç alıyoruz. Masraf dediğin o biçim. Ondan sonra <clears throat> Mehmet Şimşek'le bu iş yürümez. Onu Türk <clears throat> pazar filesini, pazar çantasını yıkamayacağı iktidar yoktur. Millete Allah yeni bir şans verdi. Ekrem İmamoğlu, bunu iyi değerlendirmeliyiz. Kısır politika çıkarlarına bakmamalıyız. Ekrem İmamoğlu milletin ta kendisidir. Yapacağı çok işler var. Etrafında da CHP gibi büyük bir kadro var. Yılların biriktirdiği birikimler var. Onunla birlikte Türkiye Ekrem İmamoğlu olmayabilir ama Recep Tayyip hiç olmayacak durumdadır. Memleketin geldiği bu bilgisizlik düzeyi belli. Ondan sonra <laughs> şihlerle, tarikatlarla memleket ondan sonra eğitim yönetiliyor. Artık Türkiye'de konuşmak, bir şeyler söylemek suç oldu. Eski Türkiye diyorlar. Kurban olayım o eski Türkiye. Ondan sonra <clears throat> basın, ondan sonra sendikalar hür konuşurdu. Demirel'in Allah rahmet etsin. Karısına kadar laf uzatılırdı. Hiç sesi çıkmazdı. Millet hürdü. Her şey istediğiniz konuşurdu. Alırdı, yerdi. Şimdi git şurada bak, insanlar ondan sonra 2 lira için ekmek kuyruğunda. Böyle bir Türkiye olur mu? Ne verecekler Türkiye'ye? Çıksın adayım desin. Ne verecek? Önümüzdeki vizyon, Türkiye vizyonu diyorlar. Bir aldatmacadır gidiyor. Aman Allah'ım. İnşallah bu yönetimden kurtuluruz. Ondan sonra ben sabaha kadar konuşurum ama başka konuşacaklar var. Sizden Allah razı olsun. İnşallah yayınlarsınız. Allah bu milleti kurtarsın. Ondan sonra Allah'a ısmarladık.
İmamoğlu.
Neden?
Yani ortada her şey. Her şey ortada. Emeklinin hali ortada, çiftçinin hali ortada. Sadece yandaş kazansınlar. Artık hep ona döndü. Yani herkes de imam olmak zorunda değil. Bu ülke düzelmesi lazım. Yani bu ülkemiz çok güzel. Ülkeyi mahvettik yani. Emekli bugün ya kendileri bir geçirsin. Yani bu kadar olmamalı ya. Ya biz Erdoğan'a ben oy vermiştim ama ellerime kızıyorum artık. Ellerime vuruyorum. Keşke atmasaydım. Yeter artık.
Türkiye bitirdi.
Etrafındaki insanlara bak, bugün bir tane milletvekili çıkmış Atatürk'e kızıyor. Sen nasıl kızabilirsin ya? Buranın, Türkiye'nin kurucularından en önderlerinden birine sen çıkıp da mecliste söyleyemezsin bu lafı. Mecliste bu laf konuşulur mu ya? Ha, bir yerde, hiçbir yerde konuşulmaz. Tayyip'e bir kelime kullanıyorsun, cürt içeridesin.
İçeri.
Orada meclisin ortasında onu kuran insanlardan en büyükler, önde giden insana hakaretlerde bulunuyor. Kemalizm zehirdir diyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Hüdapar diyor bunu ya. Çıkıp da milletvekili söylüyor bunu ya. Normal vatandaş değil.
Ya,
Var mı bir çıt? Yok. İnsanlar ikileşti, ikileşti. Bence İmamoğlu, İmamoğlu. Sokak.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu aday olacağını açıkladı.
He, çok sevindim.
Erdoğan mı İmamoğlu mu bugün bir erken seçim olsa?
Erdoğan, İmamoğlu, İmamoğlu.
O mu alır?
He.
Neden İmamoğlu'nu destekliyorsunuz?
Türkiye bitirdi, çiftçi bitti, köylü bitti, emekli bitti.
Emekli bitti.
Hepimiz bitti, hepsi.
Emekliden hayır kalmadı. Talim ediyor, talim.
Talim ediyor, he.
Talim ediyor.
Aa şuraya 10 lira ekmeğe geldi.
Bir de çıkıp diyorlar ki,
Nereden geldiniz?
He, NATO yolu.
Diyanet Reisi diyor ki emeklilere diyor fitre düşer.
He, fitre zamanı mı ya?
Ekrem İmamoğlu aday olacağını açıkladı bugün.
Evet.
Bugün bir erken seçim olsa Erdoğan mı alır, İmamoğlu mu?
Hayırlı olsun.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Bu ülkenin başına bir imam gelecek ama o Ekrem değil. Bu dehşet bir imam olacak ve bu siyasi partileri, bu halkı sömürenlerin, halktan nem alanların hepsini ortadan temizleyecek.
Evet.
Allah'ın imamı gelecek, halkın imamı değil.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah yayınlarsınız.
Ekrem İmamoğlu aday olacağını açıkladı.
İmamoğlu derim.
Neden?
İmamoğlu'nu seviyorum.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden?
O daha dürüst. Yeter 20 senedir.
Ya tabii ki İmamoğlu ama biraz erken açıkladı bence. Çünkü mahkeme süresi var. Daha da üstüne gidecekler.
Neden İmamoğlu?
Evet, dürüst. Dürüstlüğünden dolayı.
Şu anda Ekrem İmamoğlu hele hele Mansur kollarsa silme götürür, aynı belediyeler gibi alır.
AK Parti'ye vereceğim. Ben CHP'liyim bak. Yemin ederim çocukluğumdan beri ama bu sefer AK Parti'ye vereceğim.
CHP belediyelerinin hizmetinden memnun olmadığınız.
Evet, kesinlikle.
Eğer İmamoğlu da gelse... Peki Erdoğan'dan memnun musunuz hizmetlerinden?
Memnunum. Dünya meydan okuyor. Yalan mı?
Erdoğan tabii ki. İmamoğlu İstanbul'u yönetti de Türkiye mi kaldı? Hele bir önce yanan otobüsleri falan bir düzeltsin. O metrodaki o izdihamlar ne? Yolları temizlesin. Öyle bir sıfat var mı sizce İmamoğlu'nda? Ülke yönetecek. Yapmayın yahu. Dünyaya rezil eder bizi o adam.
Erdoğan diyorsunuz.
Tabii ki Erdoğan ya, dünya lideri. Biz dedik ki ülkeye lider ol, adam dünyaya lider oldu. Bütün dünyada öyle, ben yurt dışına da çok gidiyorum. Yani sürekli var ya, senin Türk olduğunu anlıyor ya. Türkiye, Türkiye, Erdoğan abi, bizim abi. Sürekli var, o kadar çok duyuyorum ki ben bunları.
Herhalde benim hemşerim Erdoğan. Erdoğan'dan başka adam tanımam. Bak İmamoğlu, Mansur Yavaş geçen gün de söyledim. Bunlar belediyedeki görevi yapsınlar. Sırası gelince Cumhurbaşkanı olsun, başbakan olsun, bakan olsun ama şimdi olmaz. Tayyip Erdoğan dünyada tanınmış, bilinmiş bir adam. Şimdi genel kurulumuz var. Hiç aday var mı karşımızda? Yok. Niye yok? İdare çok önemli. Bak ben çok büyük idareciyim. Şimdi emekli oldum, Ümre'ye gittim başka. İdare apayrı bir şeydir. Herkes idare edemez.
İmamoğlu.
Neden abi?
Çünkü İmamoğlu söz verdi. 5 de İstanbul'u bütün kentsel dönüşüm yapacaktı ya. Yaptı. Ama ne yaptı? Erdoğan abla, Erdoğan'dan başka adamı var ya, değil mi? Çok şükür, şuna baksana, zehir gibi çalışıyor vallahi.
Ne kadar görmüyor?
Yani paylaşacak mı? Yemiye 2,5-3 milyar. 2,5-3 yemiye çalışana işçi yok.
Biz de memnunuz. Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Ya seviyor ya.
Bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan varken kimsede şans görmüyorum.
Şimdi Erdoğan olmasaydı biz belki de şimdi ölürdük. Şimdi Erdoğan Iraklılara yardım etti, Suriyelilere yardım etti. Bence sadece Erdoğan. Erdoğan'dan başkası hiç kimse yok.
Iraklı mısın?
Evet abi.
Nereden geldin?
Telafer'den.
Kaç yıl oldu geleli?
5 sene.
Dayı bir dur dayı ya.
Erdoğan, Erdoğan'dan başkasına şaşmayın ya.
Neden Erdoğan?
Ülke giderdi bir. Tamam mı? Şimdi bakıyorum şöyle, dış ülke adam adam gibi konuşuyor be. Kendini çekmiyor. Haberler izliyorum şöyle, bakıyorum şöyle, gururlanıyorum ya.
Tabii ki Erdoğan.
Daha dünya lideri daha. Hani şey mi var?
He, İmamoğlu.
Neden?
Erdoğan verdik, ne yaptık bize? Abi çocuğum azdan geberiyor. 10 tane çocuğum var ya bile kira yok. Kira 10, 12 milyon kira veriyor.
Allah ıslah etsin sizi.
4 tane, 6 tane çocuğu var.
Allah ıslah etsin sizi.
Ne yapayım?
Tabii ki Erdoğan.